Herkese yepyeni bir ETS 2 videosuna selamlar arkadaşlar. Bugün SCS tarafından paylaşılan yeni bir etkinlikle karşınızdayım. SCS 18 Ekim itibarıyla 10. yılına girmiş bulunmakta. Yani bugün şu an videoyu izlediğiniz tarihte ve bununla alakalı yeni bir etkinlik paylaştı. Bizlere bir adet araç skini ve bir adet dorse skini hediye ediyor. Bunun için de yapmamız gereken çok basit. Şuradaki nakliye piyasasından harici sözleşmeler. Buradan herhangi bir şehre yük götürmemiz yeterli. Bir tane yük götüreceğiz ve bize bu kaplamayı verecekler. Ben de bugün İtalya'dayım. İtalya'dan şöyle Taranto'dan Bari'ye doğru kısa bir yolculuk yapacağız. Hem görmüş oluruz bakalım bu kadar kısa mesafeye veriyor mu? Ama yani sitesinde yazana göre herhangi bir şey götürmemiz yeterli oluyor. Ve profilinizi bağlamanız gerekiyor bu arada. Yani buradaki harici sözleşmelere ulaşmanız için World of Trucks profilinizin açık olması lazım. Yoksa zaten götüremezsiniz. Bugün Mercedes'le birlikte gideceğiz. Sesler Max'e ait. Max 2712. Yani dile kolay 10 yıl harbiden oyun çıkalı 10 yıl oldu. Bu kadar iyi bir performans göstereceğini kimse bilemezdi, bekleyemezdi o dönemlerde. Bizim fren de birazcık sert. Burası multiplayer şey olduğu için multiplayer'da freni sonda kullanıyoruz. Oğlum ne yapıyorsun ya? Yani arkadaşlar 10 yıl harbiden bayağı büyük bir süre. Çok fazla bir yıl. Ve 10 yıldır bu oyun geliştiriliyor. Zaman zarfında bir sürü güncelleme aldı, bir sürü modlar çıktı. Ne bileyim ya, şu anda düşündüğün zaman böyle farklı duygular içerisine giriyor insan. Her şeyden önemlisi de o zamanki durumla şimdiki geldiğimiz noktada bayağı bir fark olması. Şimdi şu açıdan da bakmak istiyorum. Ya bugün aslında bir doğum günü olduğu için 10. yıl doğum günü fazla da iğneleyici laflar konuşmak istemiyorum ama oyunun üzerinden 10 yıl geçmiş, hala biz hani bazı problemleri konuşuyoruz. Böyle de bir sorun var. Yani birçok eksiği var aslında oyunun. 10 yılda geldiği nokta gerçekten çok farklı.
Yani başlangıçla şu anda devam eden süreçte bitiş diyebilirsek, hani başlangıç ve bitiş arasında dağlar kadar fark var ama hani o arada yine farklı şeyler olabilirdi oyun adına. Yani sadece bir Orta Avrupa ile beraber çıkmıştı bu oyun. Bir de tabii ki İngiltere vardı. Daha sonrasında yani şöyle de bir problem vardı o haritada. Tüm şehirler birbirine benziyordu. Kavşak sistemleri aynıydı. Şehirlerin karakteristik özellikleri kesinlikle yoktu. Sadece isimden ibaret bir oyundu aslında. Şimdi ise gerçekten çok farklı yani. O dönemden bu döneme harbiden yapılan icraatları birazcık göz önünde bulundurursak, sayarsak çok fazla diyebiliriz yani. Ki oyun sürümünden de bunu anlıyoruz aslında. 1.45'teyiz. 46 geldi hatta. Bu kullanmış olduğumuz araç mesela yoktu. Bu araç geldi. 2015'te diye hatırlıyorum. Hafızam beni yanıltmasın. İlk geldiği zamanlarda çok fazla kullandığımı hatırlıyorum ama yılını unuttum. Büyük ihtimalle 2015 diye hatırlıyorum yani. Bu aracın geliş yılı. Yani MAN haricinde herhangi bir lisansın olmaması, oyunda hani sahte isimler falan kullanılıyordu. Daha sonrasında lan dayı ne yapıyorsun ya? Daha sonrasında hani multiplayer modu çıktı. 3-5 kişi tarafından yapılan bir multiplayer geliştirildi ve onunla birlikte oyun bambaşka bir seviyeye açıldı. Ya onun öncesinde de tabii ki insanlar yine oynuyordu. Oynuyorduk.
Ama multiplayer'da çok farklı bir şekilde etkisi oldu. Özellikle satışında. Daha sonrasında işte ne bileyim ya, bir sürü güncellemeler geldi. Harbiden çok çok haritaların geliştirilmesi. Ama bir türlü sesleri halledemediler ya harbiden. Şu sesler şu seviyeye ulaşmadığı sürece hep konuşacağız yani. F-mod da geldi. Yok, F-mod geldiğinde çok ümitliydim mesela. 1.35'te geldi. Hala yani 10 güncelleme sonrasında bile hala biz ses konuşuyoruz. Kaydedin kardeşim, şu sesin aynısını getir işte. Ben bundan başka bir şey istemiyorum mesela. Bu seste bir problem var mı? Bana göre yok şu anda. İşte sinyal sesleri falan hepsi. Müthiş ya. Ya bunu yapan yani bir modcu. Şu şekilde yani. Her aracın böyle kendine has tuş sesleri vardır. Ne bileyim. Efekt sesleri vardır. Hava sesleri farklıdır. Ya bunun SCS gerçekten teker teker getirmesi lazım. Ki bu markaların da hani ne bileyim şey yapmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Buna bir tepki göstermesi lazım kardeşim. Bu benim aracımın sesi değil. Hayırdır yani. Yani bu bir simülasyonsa, bir oyunsa bize o gerçektekini tamamıyla doğru bir şekilde yansıtması gerektiği düşüncesindeyim araçlarda. Bura aslında şu şekilde yani bir katalog olarak da kullanılabilecek bir oyun. Bakarsın serviste kendine göre döşersin arabayı. Dersin ben bu arabayı tamam kafamda oturdu dersin. Alırsın iki tur sürersin. Bakarsın yani.
Vallahi bugün de iki tane video oldu. Bu zaten beklenmedik bir video olduğu için öyle yani, biz yapabildiğince yapmaya çalışıyoruz. Hani günde 2 olur, 3 olur, 4 olur. Elimizden geldiğince paylaşmaya, zaman buldukça böyle yapmaya çalışıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Bu arada çekilişle de Thrustmaster T248 veriyorlar. Özel baskılı Euro Truck Simulator markalı 2 adet Thrustmaster T248 verecekler. Ya sitelerinde öyle yazıyor. Birini canlı yayında vereceklermiş. Diğerini de hashtag 10 years, 10 years neydi onu unuttum. Bu videonun da başlığında yazıyor zaten. O şekilde sosyal medyada paylaşım yapanlar arasından bir kişiye vereceklermiş çekilişle. Tabii bizim çekilişle falan işimiz yok. Öyle onlar bize çıkacak şeyler değil. Yani ümit bağlamaya gerek yok öyle o tarz şeylere. Böyle farları da kapatalım. Stop edelim. Dorseyi bırakalım. Bakalım bize ne diyecek şimdi. Eşitledi. Güzel. Devam ettik. Daha sonrasında hemen World of Trucks profilimize girelim şuradan. Arkadaşlar buradan girip giriş yaptığınızda size şu şekilde Q tamamladıktan sonra achievement'ınızı veriyor. Buradan ok diyorsunuz. Arkadaşlar profilinize geldiğiniz zaman burada Events bölümü var. Events bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar burada görüyorsunuz zaten 10. yıl özel etkinliği diye. Geçmiş etkinlikleri de görebiliyorsunuz. Buradan Redeem on Steam diyorum. Sonra eğer hesap açmadıysanız hesap açmanız gerekiyor ve oturum aç diyoruz. Oturum açtığımız zaman o bağlıyor ve bize veriyor. Hemen inceleyelim onu da. Dorse ile birlikte hemen şuradaki servise geldim. Hemen bakalım, zaten oyundan çıkmamıza gerek kalmıyor, biliyorsunuz güncellemesi var. Steam envanter güncellemesi geliyor sürekli. Heh, tamam, yazdığım zaman çıktı. Evet arkadaşlar, bu kaplamayı veriyor bize. Böyle kaplan tarzında da bir hareketleri var yani, enteresan olmuş harbiden, güzel duruyor lan. Şey değil yani, rengini değiştirebiliyoruz şu şekilde. Kırmızı, siyah iyiydi az önceki. Şu renk güzel, bu hoşuma gitti. Bunu değiştirebiliyoruz şöyle. Daha da turuncu yaptım. Böyle ayarlar verebiliyoruz. Vay, enteresan oldu. Şöyle bir kalsın ya. Şöyle dorse içinde hemen bakalım. 10 ten diyelim ve Evet, geldi. Şurada Euro Truck Simulator 2 logosu. Benim hoşuma gitti yani. Az önce de yanlışlıkla güzel bir renk yaptık. Böyle bir takılalım ya. Hoşuma gitti yani. Şuradaki dolaplarımızı da koyalım hemen. Bence güzel oldu yani. Baksanıza, uyumlu da duruyor. Güzel, beğendim. Harbiden iyi yapmışlar. Böyle rastgele de bulduk bu rengi ama artık kullanırız birazcık sıkılana kadar. Evet arkadaşlar, ETS 2'nin 10. yılına özel gelen etkinliği yaptık. Herhangi bir yük götürmeniz yeterli oluyor. Görmüş olduğunuz üzere test ettik ve denedik. Harici sözleşmelerden bir tane yük götürmeniz kısa mesafe veya uzun mesafe bu ödülü almanıza yardımcı oluyor. Benim hoşuma gitti, dediğim gibi lastik izi ama böyle bir kaplan detayı da var gibi, böyle enteresan bir şey olmuş ya, güzel yani. Sizler de alabilirsiniz benim yaptıklarımı yaparak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.